Merhaba arkadaşlar. Adacoin'e bakalım. Adacoin'de ne kadar spot piyasada kar var? Adacoin yüzde iki yüz altmış beş yükseldi arkadaşlar. Long sinyalimizin ardı. Spot piyasada giriş sinyali geldi. Spot piyasada çıkış sinyali de gece üçte geldi arkadaşlar. Gece üçte geldi ve spot piyasada pozisyon kapattık yüzde iki yüz altmış beş kar marjıyla. Peki kaldıraçlı işlemlerde son sinyal neydi? Kaldıraçlı işlemlerde long sinyalle pozisyon açmıştık. Stop noktamızı yine stratejimiz belirledi. doksan bir on yedi. İlk kar alacağımız nokta bir on bir, bir yirmi iki ve bir otuz iki şeklinde burayı da değerlendirmiştik arkadaşlar. Şu an için bir yirmi iki en yakın hedefimiz, kırabilirsek bir otuz iki şeklinde de kaldıraçlı işlemlerde pozisyonumuz aktif devam ediyor. Peki kaldıraçlı işlemlerde long sinyalden sonra spot piyasadan ziyade pozisyon aç sinyali geldi. Stop noktamız, kar alacağımız fiyatlanmaları da ekrandaki stratejimiz bize göstermiş oldu. Arkadaşlar Adacoin yükselmeye devam ederken ekrandaki stratejiyi satın alabilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube, WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Nerede spot piyasada çıkacağınızı, spot piyasada nerede işleme gireceksiniz, kaldıraçlı işlemlerde long nerede, pozisyon açacağınız fiyatlanmalar ve stop bölgesini dahi net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar bu sistemden.